Değerli rektörüm, değerli öğretmenler, hocalarım, e, sevgili arkadaşlar, her okulunuza geldiğimde hayran oluyorum. E, çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için tekrar. Evet, ismim Melek Gözübüyük. Ee, sizin gibi üniversite ikinci sınıftan beri hiç durmadan e, turizm sektöründe çalışıyorum. E, iki bin on yılı itibariyle e, cruise sektörüne girdim. E, ve iki bin on itibariyle de bu sektörde çalışıyorum. iki bin, özür diliyorum, iki binden beri bu sektörde çalışıyorum. E, ve şu anda size genel olarak bir önce cruise'u anlatmak istiyorum. Nedir cruise? E, ve cruise'da sizin tabii öncelikle bugünkü konunuzla ilgili gastronomiyi anlatmaya çalışacağım. E, cruise nedir? Hiç gemi seyahati yapanınız aranızda var mı? Hangi gemi? Bir tanesini söylerseniz. Celebrity Cruises. Okay. Başka yok herhalde. Royal Caribbean. Ee, okay. Ee, ben şimdi genel olarak size e, gemi seyahatleri, aslında Türkçe karşılığı kruvaziyer diye geçmekle beraber ama lüks gemi seyahatleri olarak biz Türkçe'ye çevirdiğimiz e, bir kelime. E, cruise derken biz deniz gezintisi, gemiyle gezmek, kruvaziyer seyahati ve minimum iki gün olmak kaydıyla yapılan seyahatlere diyoruz. Ee, evet, Aydın hocamız verdiği gibi aslında iki bin on dört değerleri e, yirmi iki milyon insan e, gemiyle seyahat etmiş durumda. Neden insanlar gemiyle seyahat etmek istiyorlar? Çünkü çok avantajlı bir seyahat. E, bavul açma kapama derdiniz yok. Çok büyük bir konforla seyahat ediyorsunuz ve gece genelde gemilerimiz geceleri yol alır ve her sabah yeni bir limanda uyanırsınız ve o limanın çekiciliğine göre bütün gün o limanda kalırsınız ve o limanın gene çekiciliğine göre gemi o saatte genelde akşamları hareket eder ve akşam müthiş bir konfor, servis, e, kaliteyle de seyahatinize devam edersiniz. E, bu tabii ki gemiyle seyahat etmenin en büyük nedenlerinden biri. Genelde gemi yolcularını eğer doğru tercihler yaptırabilirsek ve doğru gemilere gönderebilirsek yüzde seksen beş repeat yolcu dediğimiz tekrar eden yolcu tipidir gemi seyahatine giden yolcular. Ki bu çok büyük bir istatistik, çok büyük bir değer farkındaysanız yüzde seksen beş yolcu tekrar seyahat yapmak istiyor. Ee, gemi seyahatleri bizim ülkemizde çok pahalı seyahatler olarak biliniyor. Benim zamanım yanlış başladı herhalde. Bu kadar çok konuşmuş olamam.
E, gemi seyahatleri e, kara turlarıyla kıyasladığınız zaman, eğer yurt dışı kara turlarıyla kıyasladığınız zaman ayrıca çok da avantajlı seyahatler. Neden diyeceksiniz? Ee, biraz sonra anlatacağım gibi e, evet belki all inclusive gibi görünen e, çok lüks restoranlarda yemeklerinizi yiyeceksiniz. Dünyanın e, çok çekici limanlarını göreceksiniz. E, inme binme derdiniz çok fazla olmadan, eşyalarınızı taşıma derdi olmadan seyahat edeceksiniz ve bunların hepsini bir paket içinde alacaksınız. Ve bu paketin içine eğer normal yurt dışı turlarını eklerseniz tabii ki çok da avantajlı fiyat konusunda da. Bizim Türkiye'de hala yaş ortalamamız altmış altmış beş civarında. E, fakat dünya istatistik sayısı, yani istatistik sayımız kırk yaş ortalaması. E, Burada dünya ülkelerine baktığınızda dünyada ki biraz önce e, hanımefendinin söylediği gibi Royal Caribbean Celebrity, e, biraz önce hocamızın da verdiği gibi e, dünyanın ikinci en büyük gemi firması. E, ve Amerika bu konuda tabii ki Amerikan firmalar, yani biraz önce söylediği gibi Carnival Corporation, Royal Caribbean, bunlar Amerika'nın en büyük firmaları ve dünyada da bir numara gidiyorlar. Ve gördüğünüz gibi Amerika bu konuda bir numara, pazarın yüzde elli birini elinde tutuyor. Ondan sonra İngiltere ve İrlanda geliyor ve daha sonra gördüğünüz gibi biz sırada hiç yokuz çünkü daha çok çok yeniyiz. Akdeniz ülkelerinde e, İspanya ve İtalya, e, özellikle İtalya e, M S C ve Costa Cruises'dan dolayı e, İtalyan pazarında oldukça e, aktif ve agresif devam ediyorlar. Uluslararası kruvaziyer yolcu sayılarına baktığınızda e, gördüğünüz gibi e, iki bin on dörtte yirmi iki milyon, yirmi bir, yirmi, yirmi buçuk, on dokuz, on yedi bir artış sürekli devam etmekte. E, şu an Avrupa pazarda özellikle iki ülke, e, eskiden çok fazla gemi vardı. Fransızların gemisi vardı, e, İspanyolların gemisi vardı ama maalesef şu anda ağırlıklı Fransızların gemisi iflas etti. Yunan gemileri keza aynı şekilde. Şu anda pazarda en Avrupa'da en ağırlıklı giden İtalyan gemileri. Geri kalan bütün gemiler e, Amerikan gemileri ve biliyorsunuz biz üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeyiz ve bizim kendimize ait bir gemimiz maalesef bu bazda yok. Şu an eskiden vardı, e, onları bile şu an işletemiyoruz. Tabii bu çok acı bizim için. Şu anda burada da gördüğünüz gibi bütün bu noktalı olan yerlerde bizim programlarımız var. Bu ne demek? Biz bütün buralara gemi seyahatleri yapabiliyoruz. Yani gördüğünüz gibi şuralar, bütün şu bölgeler bizim gemi seyahati yapabildiğimiz bölgeler. yüz seksen günde dünya turu yapıyoruz.
Şimdi size bunu bir örnek program olarak çıkardık. Biz nasıl programlar yapıyoruz? Bu Carnival Corporation sadece bir e, büyük bir holding düşünün. Altında sekiz dokuz tane firması var. Nedir bunlar? Princess Cruises, Carnival Cruise Line, Holland American Line ve, ve böyle böyle gidiyor. Queen Victoria'da bu gemi firmasını Cunard Cruises'ın gene Carnival Corporation'ın altında gemi firmalarından biri ve altı yıldızlı bir gemi. Bu sene yaptığı programdan bir örnek göstermek istedim size. Gemi İstanbul'dan çıkıyor gördüğünüz gibi. İstanbul'dan Çanakkale Boğazı'ndan geçiyor. Marmaris, Girit, Pire yapıp tekrar İstanbul'a geri dönüyor. Şöyle. Ve saatlerine de bakarsanız sabah dokuz ile on altı arasında limanda, on altıda gemide olmanız gerekiyor ve o gece boyunca yol alıyor ve ertesi sabaha kadar gene denizdesiniz. Gemi firmaları, e, biraz, biraz önce e, bahsedildi aslında bununla ilgili. Şimdi gemilerimiz bir parmak izi gibi anlatıyoruz biz. Herkese uygun bir gemi var. Yaş ortalaması her ne kadar kırk olarak dünyada görünse ve bizde hala yaş ortalaması yok çok yüksek olsa da biz müşteriyi, yolcuyu çok iyi tanımamız gerekiyor. Bu ne demek? Yolcu nasıl bir seyahat etmeyi sever, ne yapmayı sever, yemek midir önceliği, gurme midir, sanat mıdır, tarih midir, yoksa sadece konfor mudur? Bunları çok iyi anlamamız gerekiyor veya eğlence midir? Bunları anladığımız sürece her kişiye uygun bir gemi olduğunu iddia ediyoruz. Bu da bizim gemilerimizin bir parmak izi gibi olduğunu zaten şimdi birazdan size bir gemi göstereceğim, Ee, anlatan e, bir sözümüz. Şimdi gemilerdeki en büyük standart biliyorsunuz bizde otellerde beş yıldız, dört yıldız ve üç yıldız diye e, bir yıldız standartı var. Bunu kim veriyor ülkemizde? Turizm Bakanlığı veriyor. Peki gemilerde kim veriyor? Gemilerde de bunun standartları var. Nedir? Mesela her iki yolcuya bir tane mürettebat düşüyor. Bu iyi bir gemi. Buna biz diyoruz ki bu beş yıldızlı bir gemi. Tabii ki aynı bizim beş yıldızlı otellerimizde olduğu gibi işte yüzme havuzu, kullanılan ekipmanların kalitesi, bunlar yıldız standartını artıran özellikler. Fakat büyük gemi beş yıldız, küçük gemi iki yıldız, böyle bir şey yok. Yani nasıl bizim special class dediğimiz Four Seasons otellerinin bir Sultanahmet'teki bir Four Seasons otelini gene biz beş yıldız, hatta beş yıldız plus diye değerlendiriyorsak, aynı şekilde gemilerde de bizim altı yıldız dediğimiz gene küçük, kompakt ama servis kalitesi çok yüksek gemilerimiz var.
Bunlardaki tabii ki en büyük öncelik de, yakamda yok herhalde. En büyük öncelik de tabii ki yemek kalitesi ve servis kalitesi. Yemek burada özellikle yemek, yiyecek ve içecek tabii özellikle devreye giriyor. Bizlerde, bizlerin gemi programları ortalama e, dünyada e, yedi gece olarak biz özellikle Türkiye'de de yedi gece olarak satıyoruz ama iki günden yüz seksen güne kadar değişebiliyor. yüz seksen gün dediğimiz gemi turları bizim devre alem dediğimiz, yani biraz önce gördüğünüz bütün dünyayı turlayan programlarımız. Şimdi burada bütün gemi firmalarını görüyorsunuz. Yani tabii hepsini genel biz, biz en çok e, çalıştığımız Türkiye pazarında bilinen ve dünya pazarlarında bilinen gemi firmaları bunlar. Bunların bir kısmı biraz önce konuştuğumuz gibi Carnival Corporation'ın altında gemiler. Costa'da, Princess Cruise, e, neler var onun altında? Seabourn. Bunlar, bunlar, bunlar Carnival Corporation'ın altında. M S C İtalyan bir gemi firması. Costa İtalyan-Amerikan ortaklığı, yani Royal Caribbean'ın firmalarından biri. Bunlar genel bizim şu anda e, dünya çapında olan e, cruise firmaları. Fakat bunların içinde özellikle sizin konunuz gastronomi olduğu için e, bunların içinde özellikle bahsetmek istediğim nehir gemilerimiz var. Bu nehir gemileri bizim özellikle gastronomi konusunda, yiyecek içecek konusunda çok özellikli gemilerimiz. Ben açıkçası ilk bana böyle bir eğitim verir misiniz, böyle bir seminer verir misiniz dediklerinde gastronomi kelimesini tekrar bir sözlükten bakmak istedim. Ben acaba gastronomiyle ilgili cruise'da neyi anlatmam gerekiyor diye. Şimdi size gemilerden bir örnek sunmak istiyorum, gemilerimizden. Dünyanın en büyük gemisi şu anda seyredeceğiniz gemi. Rica etsem ışığı kapatabilirsek.
Just one peek at our new ships, the Oasis of the Seas and the Allure of the Seas. And it's clearly obvious, at Royal Caribbean International, we don't just build ships, we build incredible. Our latest engineering wonder features the first ever neighborhood concept on board a cruise ship, seven distinct neighborhoods, each offering its own distinct experience. For the first time in the history of shipbuilding, why not stroll through Central Park, the first living park at sea, or take a walk through the Royal Promenade, a dramatic two-story open area full of shopping, dining, and entertainment options. For even more family fun, the Oasis class features another first, the World's first boardwalk in the middle of the ocean, featuring shops, attractions, and amusements to keep everyone entertained, including its own full-size hand-carved carousel and the one-of-a-kind aqua theater, with high diving and water shows, is an attraction all its own. For kids and young cruisers, the Youth Zone is a whole neighborhood devoted exclusively to them. Kids aged three to eleven will love our award-winning Adventure Ocean Youth Program, and teens will enjoy their own private hangouts created just for them. No matter what your kid's age, the Youth Zone on board the Oasis of the Seas and the Allure of the Seas takes family vacationing to a whole new level. The pool and sports zone on board our newest ships is our most incredible yet. A fun-filled neighborhood for all ages, the pool and sports zone occupies an entire deck. With dual rock climbing walls, miniature golf, ping pong, two FlowRider surf simulators, a full-size basketball court, and our most spine-tingling adventure yet, the zip line. And for those looking to unwind, Oasis of the Seas and Allure of the Seas, Vitality at Sea Spa and Fitness Centers aren't just health clubs. They're the largest spa and fitness centers at sea. Try the newest equipment, one of several exercise classes, and the most relaxing spa treatments around. And stop by the Vitality Cafe for healthy snacks, juices, smoothies, and entrees. And speaking of entrees, the Oasis class promises to offer the most mouth-watering dining options ever. For starters, there's our three-story main dining room, our most spectacular dining room ever. And while there are literally hundreds of menu options for breakfast, lunch, and dinner, that's just the beginning. Throughout each of our ship's neighborhoods, casual and specialty dining options abound. Sink your teeth into a juicy steak cooked to perfection at Chops Grill. And when you're looking for refreshments, our new ships feature twenty bars, including our new state-of-the-art Rising Tides Bar, the world's first levitating bar at sea. From our largest casino ever, Casino Royale, to smaller, more intimate clubs where you can dance the night away or take in an act or two, there's never been a place like Entertainment Place. When the day is done, accommodations abound throughout the seven neighborhoods, with enough stateroom options to satisfy any traveler, no matter how small or large the entourage. And for the first time ever, why not unwind in a two-story loft with your own private ocean view, an industry first?
Love Suite.
seventeen decks high, with seven neighborhoods, the Oasis class isn't the last word in shipbuilding from Royal Caribbean International. To us, it's just the continuation of what we've always done, constantly bring more and more why not moments to millions of guests since nineteen sixty-eight. For more Information about the Oasis of the Seas, visit royal caribbean dot com.
Bu da reklam aldık. Tahmininiz var mıdır? Kaç kişilik bir gemi? Bu dünyanın en büyük gemisi bu arada. İkiz gemi bunlar. Ee, Oasis of the Seas ve Allure of the Seas diye bir gemi bu. Allure of the Seas ilk defa bu sene Akdeniz'e geliyor. Yani bu kadar büyük ve hantal bir gemi aslında ilk defa bu sene Akdeniz'e geliyor. Bir tahmininiz var mı? Sizce ne kadar büyüklükte bir gemidir? Nedir kapasitesi? üç bin. Daha büyük. on bin yok. Evet, üç, üç bin, beş bin kapasitede bir gemi. Ve biraz önce konuştuğumuz gibi her kalitenin, bu beş yıldızlı bir gemi. Ee, biraz sonra biraz daha hani hem gastronominin ağırlıklı olduğu gemilerden bahsedeceğim. Ee, bu, bu geminin özelliği beş bin yolcusu var diye düşünün. iki bin beş yüz tane de mürettebatı var diye düşünürseniz yedi bin beş yüz gibi çok ciddi bir sayı ki bu bir kasaba sayısı diye düşünün. Ve bu kadar insana yemek, hijyen, su, yani su bile yedi bin beş yüz kişi için böyle bir yerde suyu bulmak bile müthiş bir şey. Ee, inanılmaz bir servis e, var. Yani gerçekten görmenizi tavsiye ederim. Fakat bizim en büyük gurur kaynağımızdan biri son e, bir geminin açılışına gittim İngiltere'ye. Quantum of the Seas diye bir gemi. Bu da Celebrity Cruise'un e, en yeni gemilerinden, en yeni sınıflarından biri. Bunun özellikle restoranları çok e, özel restoranları vardı. Teknoloji çok artmış gemilerde. Artık her şeyinizi iPad'ler üzerinden yapıyorsunuz. Yani restoran rezervasyonlarınızdan tutun da bütün seçimlerinize kadar. Ee, bu, bu gemilerdeki artık en büyük özellik servis kalitesini artırabilmek. Yani hani parmak izi dediğimiz burada e, birebir neredeyse her müşteriye bir tane servis elemanı bulunduruyorlar bu gemilerde ki bu müthiş bir sayı ve müthiş bir servis oluyor. Bu gemilerde aslında gördünüz, yani aktiviteleri tekrar söylememe zannediyorum gerek yok. Yüzen bir tatil köyü diye düşünebilirsiniz. Yani demin de duydunuz, tam bir e, basketbol sahasından tutun da e, işte her, her türlü aktivite, bir tatil köyünde görebileceğiniz her türlü aktivite buralarda var ve bu aktiviteler yürüyor. Bunu yanlışlıkla koyduk herhalde bu resmi.
Evet, bunu biz yanlışlıkla koymuşuz. Evet, öyle görüyorum. Ee, <laughs> Evet, yani kaza tabii ki bizlerde de e, olan bir şey. Fakat e, dünya istatistiklerine baktığınızda e, dünyada özellikle bu tip taşımacılıkta en az kaza olan e, seyahat tipi. E, gemilerimiz çok stabilize, e, hiçbir riske girmeyen e, gemiler. E, bunda da ne olduğunu çok anlamadığımız e, bir hikayeydi, belki hepinizin de bildiği. E, işte kaptanın e, sevgilisine selamında e, limanda çarpması. Bunlar gemilerimizden birer örnekti. E, şimdi gemilerdeki restoran olayına geldiğinizde de restoranlar e, demin gördüğümüz gemide e, belirli saatlerde belirli insanlarla aynı masada oturmanız gerekiyor. Bu bizim beş yıldızlı gemilerimizde Norwegian Cruise Line haricinde e, standart bir program. Burada e, işte saatlerini görüyorsunuz, birinci oturum ve ikinci oturum diye. E, bunları kendiniz seyahate çıkmadan önce seçiyorsunuz ve bu restoranlarda standart oturuyorsunuz. Bunlar alakart, e, yukarıda güvertede muhakkak açık büfeler zaten e, neredeyse yirmi dört saate yakın açık büfeler servis ediliyor, özellikle Amerikan gemilerinde. E, fakat siz e, o gece özel bir kutlama yapıyorsunuz ve eşinizle, arkadaşlarınızla bir kutlama yapmak istiyorsunuz. O zaman çok az bir fee ödeyerek, biraz önce e, Aydın Hoca'nın da bahsettiği gibi çok az nedir bunlar? yirmi yirmi beş dolarlar civarında, Amerikan gemileri için bahsediyorum. Bir fee ödeyerek herhangi bir yemek ödemiyorsunuz fakat rezervasyon ücreti ödeyerek özel restoranlarda da yemek yiyebiliyorsunuz. Bütün dünya mutfakları var. Ee, bu dünya mutfakları dediğimizde e, aklınıza gelebilecek, yani bizim bir gemimizde on iki on beş tane restoran var. Şimdi eğer siz bir haftalık bir seyahate çıktıysanız zaten her gün bir restoranda yemek isteseniz gününüz yetmez. E, çünkü gündüzleri genelde turlardasınız. E, akşam döndüğünüzde yemeklerinizi ağırlıklı daha rahat alabileceksiniz. Orada da restoranları seçmeye kalksanız bu restoranları fırsatınız olmuyor maalesef. Halbuki hepsi birbirinden güzel ve birbirinden güzel servis veren re- restoranlar. Şimdi e, ben demin de size söylediğim gibi gastronomiye bakarken kültür ve yemek arasındaki ilişkiyi özellikle nasıl anlatabilirim gemide diye. Bizim e, özellikle nehir gemilerimizde biraz önce de e, hocamız da bahsetti, temalı kruzlarımız başladı. Bu çok önceden beri olan fakat maalesef Türkiye'de daha tam ses getiremediğimiz, sadece bu temalı kruzlarımız tabii ki gastronomiyle alakalı değil. Yani klasik müzik de var, caz da var, dans da var. Konunuza ve yaptığınız hobiye veya ilgi alanınıza göre değişen. Fakat sizin konunuzla alakalı olarak Temalı kruzları çıkardığımda işte bir bira, bira yapımından tutun da dünyanın en ünlü şefleri bu gemilerde sizleri ağırlıyorlar. Birlikte bira yapılan yerlere gidiyorsunuz, biraları seçiyorsunuz veya bunun tadımını birlikte gemide yapabiliyorsunuz. Aynı mantıkta ıstakoz, çikolata, şarap, peynir. Ünlü şeflerin verdiği belirli e, size yemek dersleri var e, orada. E, birlikte onları yapabiliyorsunuz ve onlarla tanışabiliyorsunuz. Tabii bütün seyahatiniz boyunca bu insanla beraber oluyorsunuz. Hani bunu hiç hiçbir yerde, hiçbir kursta, e, hiçbir yerde yaşayabileceğiniz bir şey değil. Yani çok ideal bir ortam. E, şarap yapımı ve tadımında da hani kültür diyoruz. Bu özellikle gastronomide e, sadece de yemek sunumu değil ama kültürle birlikte yemek sunumu dediğimizde bizim özellikle Ren, Sen programlarımızda, e, nehir programlarımızda bu şaraphanelere gitmeniz gibi, yani hem bölgenin de gezmeniz gibi hem nehir gemilerinde bu konforu yaşayabiliyorsunuz hem de bu bölgelere gidebiliyorsunuz. E, son okuduğum bu Quantum of the Seas gemisinde e, tek şefi peynir seçimi için tutmuşlar. Yani şefin görevi peynir seçmek. Listesini okudum, on tane peynir vardı. Ve bu peynirleri özel pazarlara giderek e, Avrupa ve İngiliz peynirlerini alıyor. Yani özellikle e, İspanya, İtalya, e, Bask bölgesinin peynirleri vardı. Fransa e, ve İngiliz peynirlerinden özel seçim yapıyorlar. Ve yolcuya bu peynirler özel bir şekilde şaraplarıyla beraber veya içkileriyle beraber sunum yapılıyor. Bunlarla ilgili de çok ufak bir şey seyrettirmek istiyorum. Çok kısa bir bu da video. Biliyorum herhalde herkesin karnı acıkmaya başladı.
Dynamic dining is the most revolutionary thing on the ship.
We're recreating a true land-based opportunity to go and eat wherever you would like to go.
The new dining model on Quantum of the Seas gives us an opportunity to engage a new dining market, but I think it also gives the guest more choice.
The degree of flexibility is unprecedented in the cruise category. The range of culinary offerings is unprecedented in the cruise category, and it's gonna be a lot of fun.
Our main dining room is now five dining experiences. And so each of those five are very unique, very distinctively different.
You're giving them the choice of unique, wonderful experiences for their complimentary dining options on the ship.
It's really flexible, and it also gives them the option to go outside of our main restaurants that are complimentary and also experience some of our specialty dinings that are gonna be unbelievable as well.
We want to make sure that we have partners who are aligned with us.
The relationship and the significance of the experiences are, we feel, an opportunity for us to make a big statement with amazing people that are pretty widely known and respected. We felt we had an opportunity to, to make a quantum leap with some of our specialty areas and some of the things that our guests know us for.
This dynamic dining is, is amazing, and I think it's going to really wow people.
It's gonna be a fabulous experience for our guests. The fact that they are going to be able to dine in different restaurants every night, depending on what their mood or desire is that night, at whatever time they want. This is really putting choice and selection completely in their hands.
Muhteşem görünüyor, değil mi? Ee, bilmiyorum acıktınız mı ayrıca? Ee, şimdi bunları biraz önce hocamızın da bahsettiği gibi e, yemek yemek bir, bence bir sanat ve yemek bir bütün. Yani manzaranız, ortamınız, dekorunuz, yemeğin sunumu, şekli. Şimdi bizim bu son yapılan gemilerimizde özellikle buna çok önem vermeye başladılar. Ee, artık rekabet çok arttı ve herkes en iyi yapmayı, en iyi sunmaya çalışıyor. Ee, onun için özellikle bu yemek konusunda insanlar, çünkü gemi seyahati gerçekten hani biraz önce e, uçak seyahatindeki işte o hani yüzde otuzluk e, hava akımından bahsettik. Burada da müthiş bir e, doğa ve müthiş bir e, konfor var. yüz seksen derecedeki restoranlarımız var. Siz elinizdeki içkiniz, e, işte muhteşem bir manzaranız, yüz seksen derece bütün denizin üzerindesiniz ve çok da güzel yapılmış bir servis e, kalitesiyle yemeğinizi yiyorsunuz. E, gençler için e, bizim gurur kaynağımız son, aslında biraz önce de onu söylemek istiyordum. Quantum of the Seas'in Food and Beverage müdürleri hep Türktü ve çok da başarılı noktalardalar. E, çok da memnunlar. E, hem yöneticileri hem kendileri işlerinde çok başarılılar. Gerçekten biz Türkler e, özellikle yurt dışında ve gemilerde de çok başarılı çalışıyorlar ve çok da üst konumdalar. E, Türk müşteri geldiğinde Türk yemeklerini e, ve Türk ağız tadını e, tabii ki sunmak istiyorlar. Çünkü her mürettebat, her servis elemanı e, kendi ülkesinden gelenin ağız tadını daha iyi bildiği için o tarzdaki yemeklerden e, sunmak için ayrıca da gemilerde uğraşıyorlar.
E, rezervasyonla ilgili çok genel bir bilgi bunlar ama burada benim özellikle göstermek istediğim, gördüğünüz gibi yolcunun özel bir isteği var mı diye biz muhakkak soruyoruz e, seyahate çıkmadan önce. Yani yolcu Musevi olabilir, Yahudi olabilir, koşer isteyebilir veya diyeti olabilir, diyet isteyebilir. Bunlar ya da ya da e, tuzsuz yiyordur, tuzsuz bir yemek isteyebilir. Bunların hepsini e, bütün seyahati boyunca e, sağlayabiliyoruz. Anlatacak o kadar çok şey var ki çok kısaltması çok kolay olan bir konu değil. Ee, umarım hani bir şeyler anlatabilmişimdir ama soracağınız sorular varsa memnuniyetle cevaplandırabilirim. Çok teşekkür ediyorum.